Aaliya?
Aaliya değil, Belkıs. Geçen günde Aaliya olduğumu sanmıştın sanırım, değil mi?
Aha.
Aaliya benim kardeşim gibidir. Bavarçı Motel'in sahibesidir.
Evet. Ben de Aaliya'yı çok iyi tanıyorum.
Ne? Aaliya'yı tanıyor musun gerçekten? Nerede?
Aslında Rehan, kocası Rehan benim arkadaşımdır.
Ne? Yani Rehan Aaliya'nın kocası mı? Hayır, bir yanlış anlama olmalı. Belki de arkadaşın size bir şaka yapmıştır. Aaliya evli değil çünkü. Herkes bir yıldan beri Aaliya'nın yeniden evlenmesi için uğraşıyor. Ailesi defalarca benden ve babamdan onu yeniden evlenmeye ikna etmemiz için yardım istedi. Ama o sadece moteli düşünüyor. Bunun dışında hiçbir şeyi duymak bile istemiyor. Refik ve Sarju Aaliya'nın hatıralarında kaldığını, onunla yaşadığını söyler hep. Bu yüzden de kimseyle evlenmek istemiyor.
मन को बहलाए बहकाए कोई ख्वाहिश खाम खा, पलकों पे आए सपनों की क्यों बारिश खाम खा।
कभी जो था मेरा दिल हुआ गैरों में शामिल रहता है कहाँ। अभी से हाल है ऐसा, ना जाने होगा कैसा जो ये हो गया।
तू नूर है, इश्क है।